Ey alimler, ne zaman bu insanlara hakkı beyan edeceksiniz? Ne zaman Allah'a kalu belada verdiğiniz sözün hakkını yerine getireceksiniz? Ne zaman çıkıp da Allah'ın dışında ibadet edilen putlara, Allah'ın dışında peşinden gidilen tağutlara, Allah ile aralarına aracı edinmiş oldukları batıl ilahlara ne zaman dikkat çekeceksiniz? Allah sizi bu ümmetin semasına kandil diye astı. Allah sizi bu ümmetin önüne örnek diye koydu. Allah sizi bizim önümüze imam diye geçirdi. Peki siz bu vazifeyi ne zaman yerine getireceksiniz? Bugün hukuk fakültelerinde, adalet okullarında, ders kitaplarında demokrasi şöyle tanımlanmaktadır. Derler ki demokrasi egemenliğin göklerden alınıp yerlere verilmesidir. Bundan daha açık bir şekilde demokrasi tarif edilebilir mi? Demokrasi halkın kendi kendini yönetmesidir falan hikaye. Demokrasi laikliğin habis bir meyvesidir. Laiklik dinle dünyayı, dinle devleti, kamusal alanla sivil alanı birbirinden ayırır ve bir kısmının hükmünü Allah'a verir, bir kısmının hükmünü ise devlete, insanlara, topluma, sermaye sahiplerine verir. Bugün okullarda bile çocuklara öğretilirken deniyor ki demokrasi egemenliğin göklerden, yani Allah'tan alınıp yeryüzüne, yani insanlara verilmesidir. Dünyanın bugün birçok ülkesinde milyonlarca insan her beş yılda bir sandıklara gidip oy kullanmıyor mu? Belki milyarlarca insan, la ilahe illallah diyen insan, kendisine Müslüman diyen insan gidip de beş yılda bir egemenliği göklerden alıp egemenliği yere vermiyor mu? Peki bölmek, parçalamak şirk değil midir? Allah evrenin mutlak hakimi değil midir? Yerlerin ve göklerin otoritesi Allah'a ait değil midir? Bunu ne zaman insanlara açıklayacaksınız? Ne zaman çıkıp insanlara şunu diyeceksiniz? Demokrasi Yahudilikten, demokrasi Hristiyanlıktan, demokrasi Budistlikten, demokrasi ilkel cahiliye şirkinden daha tehlikeli bir şirktir. Çünkü süsleyerek, aldatarak, reklamını yaparak, size siz kendinizi yönetiyormuşsunuz hissi vererek sizi bu oyuna oyuna çekiyorlar. Ne zaman bunu insanlara söyleyeceksiniz? Yarın Allah sizi huzuruna aldığında ve size şu soruyu sorduğunda fevç fevç insanlar küfre giderken ve insanlar aldatılırken demokrasi istişaredir, İstişare de Allah'ın bir emridir denirken ve insanlar da buna aldanıp bu sandıklara giderken mazur olmamalarıyla birlikte peki siz neredeydiniz ey hakkın şahitleri olan alimler? Peki siz neredeydiniz ey Kur'an'ın bilgisine sahip olan alimler? Peki siz neredeydiniz ey peygamberin varisi olan varisi olan alimler? Bu ümmetin bir başı yok.
Bu ümmetin bir başı yok.
Bu ümmetin bir imamı yok.
Bu ümmetin bir imamı yok.
Bu ümmetin altına sığınacağı bir sancağı yok.
Bu ümmetin altına sığınacağı bir sancağı yok.
Şeriatla hükmeden bir devletleri yok.
Şeriatla hükmeden bir devletleri yok.
Bütün ümmete kucak açacak, onlara kalkan olacak, ardında savaşabilecekleri bir sahipleri yok.
Bütün ümmete kucak açacak, onlara kalkan olacak, ardında savaşabilecekleri bir sahipleri yok.
Hilafet yok, imamet yok, şeriat yok.
Hilafet yok, imamet yok, şeriat yok.
Şeriat.
Bundan ötürü bunlar bizim başımıza geliyor. Arakan'daki mazlumlara erişemiyorsak eğer başımızda bir imam olmadığından dolayıdır. Bize ait bir devlet olmadığından dolayıdır. Altına sığınacağımız bir sancak olmadığından dolayıdır. Suriye'de Esad zulmü altında inleyen insanları kurtaramıyorsak eğer, sadece seyirci olarak izliyorsak eğer, bugün bizim bir sahibimiz, bir devletimiz, bir şeriatımız, bir gücümüz, bir kuvvetimiz olmadığı içindir. Bugün Gazze'deki insanlar açlıktan ölüyorsa eğer, Gazze'deki insanlara bütün dünyanın gözleri önünde bir soykırım, bir katliam yapıyorsa eğer, Mescid-i Aksa'yı tuğla tuğla yıkıyorsa eğer, bu bizim bir sahibimiz olmadığından ötürüdür. Elini masaya vuracak bir sahibimiz olmadığından dolayıdır. Peki siz ne yapıyorsunuz ey alimler? elli yedi tane kendisine İslam ülkesi diyen ülke var ve bunların başında yöneticiler var. İnsanları bu yöneticilerin peşinden sürüklüyorsunuz. Bunlar İslam ümmetini temsil edemezler. Çünkü bunlar Allah'la yaptıkları sözleşmeye bağlı değiller. Bunlar İslam ümmetinin hakkını alamazlar. Çünkü bunlar Amerika'dan Allah'tan daha fazla korkuyorlar. Çünkü bunlar NATO'dan Allah'tan daha fazla korkuyorlar. Çünkü bunların sevgisi, bunların velası, berası, bunların korkusu tamamen bu saymış olduğum güç odaklarına aittir. Bu insanlar İslam ümmetini temsil edemezler. Bu insanlar Filistinlilerin hakkını alamazlar. Bunu insanlara söyleyip hakikati insanlara ne zaman göstereceksiniz? Siz bugün bize paçamıza bulaşan necasetten bahsediyorsunuz. Edin, Allah'ın bütün hükümleri değerlidir. Ama Allah rızası için şu kalplerimize bulaşmış olan Yahudilikten de söz edin artık. Şu Allah Resulü'nün bize haber verdiği bu ümmetin arşın arşın Yahudileşeceğini, Yahudilere tabi olacağını, onların itikadi, onların ahlaki, onların siyasi bütün sorunlarını bu ümmetin de kendinde bulunduracağına dair Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haberini artık ne zaman insanlara anlatacaksınız? Ey İslam ümmeti, biz Yahudileştik ve Allah da Yahudileri bize musallat etti. Biz Yahudileştik ne demek? Biz de Yahudiler gibi Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemeye başladık. Biz Yahudileştik ne demek? Hakkı gizledik, şahitlik vazifemizi hakkıyla yerine getirmedik. Biz Yahudileştik yani ne demek? Kendi aramızda parça parça olduk ve her fırka kendi yanındakiyle sevinmeye başladı. Biz Yahudileştik. Biz Allah'ın sınırlarını çiğnerken alimlerimiz sustular. İktidarlardan korktukları için alimlerimiz bizi uyarmadılar. Biz Yahudileştik ve Allah da Yahudileri bize musallat, musallat etti. Ey alimler topluluğu, Allah sizi yeryüzünde kendisiyle beraber uluhiyetinin şahitleri kıldı ve sizi bu ümmetin önüne imam diye koydu. Ve biz de bu ümmetin fertleri olarak sizden şahitlik bekliyoruz. Konjektürel davranmamanızı, real politiği gözetmemenizi, bir sözleşmeye bağlı kalmamanızı, memuriyetinizi değil Allah'ın Celle Celaluhu azabını hesaba katmanızı, Akademideki ünvanlarınızı değil, Allah'ın Celle Celaluhu kıyamet gününde size vaat etmiş olduğu azabı hesaba katmanızı sizden sizden istiyoruz.
Akademideki ünvanlarınızı değil, Allah'ın Celle Celaluhu kıyamet gününde size vaat etmiş olduğu azabı hesaba katmanızı sizden, sizden istiyoruz.
Eğer bir ümmetin alimleri susuyorsa, eğer bir ümmetin alimleri gizliyorsa, eğer bir ümmetin alimleri eşşehid olan Allah'ın dışında bazı tanıklıkları hesaba katıyorlarsa, Allah'ın görmesini ve gözetmesini değil de devletin görmesini ve gözetmesini hesaba katıyorlarsa, o ümmette bir hayır kalmaz.
Eğer alimleri tutuyorsa, eğer bir alimleri gizliyorsa, eğer bir ümmetin alimleri eşşehid olan Allah'ın dışında bazı tanıklıkları hesaba katıyorlarsa, Allah'ın görmesini ve gözetmesini değil de devletin görmesini gözetmesini hesaba katıyorlarsa, o ümmette bir hayır kalmaz.
Alimlerimiz toparlanırsa, alimlerimiz öne geçerse, alimlerimiz hakkı beyan ederse Allah'ın izniyle bu ümmet de onların arkasından toparlanacaktır.
Alimlerimiz toparlanırsa, alimlerimiz öne geçerse, alimlerimiz hakkı beyan ederse Allah'ın izniyle bu ümmet de onların arkasından toparlanacak.